Herkese merhaba, ben Şule Kartal, İstanbul Topkapı Üniversitesi Yazılım Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarımla birlikte derin öğrenme ile sahte haber tespiti adına bir proje yaptık. Şimdi sizinle birlikte ona bakalım. Öncelikle sahte haber nedir? Sahte haber, kasten yanlış veya yanıltıcı bilgiler içeren ve doğru gibi sunulan haber içerikleridir. Amaç genellikle kamuoyunu manipüle etmek, bir grubu karalamak veya maddi kazanç elde etmektir. Sahte haberlerin hızla yayılması özellikle dijital platformlarda ciddi sorunlara yol açmaktadır. Yaygınlaşmasını etkileyen bazı faktörler var. Birincisi sosyal medya etkisi. Sosyal medya platformları haberlerin hızlı bir şekilde yayılmasına olanak tanır. Ancak bu platformlar genellikle içerik doğruluğunu kontrol etmez. Düşük yayın maliyetleri, dijital ortamda içerik oluşturma maliyetleri düşüktür. Bu da kötü niyetli aktörlerin sahte haber üretmesini kolaylaştırır. Algoritma tabanlı yayılma, platform algoritmaları ilgi çekici, içeren daha fazla görünür olmasını sağlar. Eğitim eksikliği, insanlar okudukları haberlerin doğruluğunu sorgulamak için gerekli medya okuryazarlığına sahip olmayabilir.
Hedef kitle, haber okuyucuları, günlük haber tüketen bireylerin sahte haberlerin etkisinden korunmasına yardımcı olur. Medya kuruluşları, sahte haberleri filtreleyerek kendi yayın kalitelerini arttırabilir ve güvenliklerini koruyabilirler. Sosyal medya platformları, otomatik sahte haber tespiti, yanlış bilgilerin yayılmasını engelleyerek kullanıcı deneyimini iyileştirebilir. Akademik araştırmacılar, sahte haberler üzerine çalışan akademisyenler projeden elde edilen verileri analiz ederek yeni çözüm yöntemleri geliştirebilir. Politika yapıcılar, doğru bilgiye dayalı kararlar alarak toplumun faydasına olan politikaları oluşturabilirler. Projenin amacı, bilgi kirliliğiyle mücadele etmek ve doğru bilgiye erişimi arttırmaktır. Sahte haberler özellikle dijital medya çağında hızla yayılmakta ve toplumda ciddi etkiler yaratmaktadır. Bu etkilerden bazıları bilgi kirliliği, yanlış bilgilendirme bireylerin doğru kararlar almasını engeller. Örneğin Covid on dokuz salgını sırasında yayılan yanlış bilgiler halk sağlığını tehdit etmiştir. Toplumsal bölünme, yanlış bilgiler toplum içinde kutuplaşmaya ve çatışmalara neden olabilir. Güven kaybı, medya ve kurumlara olan güvenin azalması toplumsal düzeni olumsuz etkiler. Ekonomik zarar, sahte haberler finansal piyasalar ve iş dünyasında zarar yaratabilir.
Şimdi size projemizden bahsedeceğim. Biz projemizde veri setimizi kendimiz oluşturduk ve derin öğrenme teknikleri kullanarak sahte haber tespiti yaptık.
Öncelikle veri setimize bakalım. Veri setimizde doğru ve yanlış haberler bulunuyor. Bu kısımda doğru haberlerin içeriği var ve bütün doğru haberleri bir olarak etiketledik. Bu kısımda da yanlış haberlerimiz, yani sahte haberlerimiz bulunuyor. Bunların hepsini de sıfır olarak etiketledik. Şimdi projemizin detaylarına bakalım.
Projemizin kod kısmına geçelim. Burada projemizde kullanılacak kütüphaneleri ekledik. Sonrasında kendi oluşturduğumuz veri setinin dosya yolunu ekledik. Dosya yolu C S V formatında olduğu için bunu noktalı virgülle ayırdık. Ardından doğru haberler etiketini bir olarak, sahte haber etiketini sıfır olarak kaydettik. Bu kısımda doğru haberlerin veri çerçevesini oluşturduk. Haber ve etiket kısımları geliyor. Ardından sahte haberlerin veri çerçevesini oluşturduk aynı şekilde. Sonrasında ise birleştirilmiş hali var. Burada doğru haberler ve sahte haberler bir bütün olarak gözüküyor. Bu kısımda cümlelerden dat, bağlaç gibi anlamsız kelimeleri çıkarmak için bir stop words tanımladık. Ardından dil işleme için import ettiğimiz Stanza kütüphanesi var. Bunu Türkçe olarak ayarladık. Sonrasında verileri sayısallaştırması için de e, tokenizasyonu başlattık. Bu kısımda ön işleme ve leminizasyon işlemini gerçekleştirdik. Eğer verilen metin bir string değilse boş liste döndürür. E, sonrasında sonuçları depolamak için boş bir liste oluşturduk ve Stanza kullanarak metni analiz ettik. Her bir cümleyi iterasyonla geçerek ilerliyoruz ve cümledeki her bir kelimeyi de iterasyonla geçerek ilerliyoruz. Şu kısımda kelimenin kökünü alıyoruz ve kökü sonuç listesine ekliyoruz. Temizlenen ve kökünü aldığımız kelimeleri birleştirip bir listeye ekliyoruz. Yukarıdaki fonksiyon yardımıyla haberleri temizledik ve kökünü aldık. Ardından bu temizlenmiş haberleri ayrı bir şekilde kaydettik ve listeledik.
Burada veri çeşitliliğini arttırmak için veri augmentasyonu yapıyoruz. Yani verilerimizi artırıyoruz. Arttırılmış metinleri depolayacak boş bir liste oluşturuyoruz öncelikle. Daha sonra metinleri kelimelere ayırıyoruz. Kelimeleri rastgele karıştırıyoruz. Karıştırılmış kelimeleri birleştirerek yeni bir metin oluşturuyoruz ve listeye ekliyoruz. Daha sonra da arttırılmış metinlerin listesini döndürüyoruz. Arttırılmış metinleri verilerini depolayacak boş bir liste oluşturuyoruz. Aynı şekilde etiketlerini depolayacak da boş bir liste oluşturuyoruz. Veri çerçevesindeki her bir satırı iterasyonuna geçiyoruz. Satırdaki temizlenmiş ve birleştirilmiş metinleri artırıyoruz. E, artırılmış metinleri Augmented Data listesine ekliyoruz. Her artırılmış metin için etiketleri Augmented Labels listesine ekliyoruz. Daha sonra da artırılmış veriler ve etiketlerle yeni bir data frame oluşturuyoruz. Daha sonra temizlediğimiz ve augmente ettiğimiz verileri eğitim ve test verilerine ayırıyoruz. Burada X train, X test, Y train, Y test verilerini ayırdık. Daha sonra metinlerin verisini sayısal verilere dönüştürüyoruz. Burada bir tokenizer tanımlıyoruz ve tokenizer nesnesini oluşturuyoruz. Daha sonra num words parametresiyle yalnızca en sık kullanılan max vocab sayıda kelimeyi alıyoruz. Yani on bin tane olarak belirledik bunu.
Daha sonra X-Train veri setindeki metinleri kullanarak tokenizer'ı eğitiyoruz ve kelimeleri sayarak sıralıyoruz. Burada X-Train veri setindeki metinleri sayılara dönüştürüyoruz. Aynı şekilde X-Test veri setindeki metinleri de sayılara dönüştürüyoruz. Daha sonra giriş verisini işlenmek için burada metinleri sekansa çeviriyoruz ve sabit uzunlukta dolduruyoruz. Daha sonra burada padding yapıyoruz. Yani dizileri sabit uzunluğa getiriyoruz. Eğitim setindeki dizileri sabit uzunlukta iki yüz elli altıya getiriyoruz ve eksik olan verileri de dizinin sonuna ekliyoruz. Aynı şekilde test setindeki verileri de bu şekilde düzenliyoruz. Daha sonra modelimizi oluşturuyoruz. Bu kısımda ilk katmanımız embedding katmanı. Her kelimeyi yüz yirmi sekiz boyutlu bir vektöre dönüştürüyoruz öncelikle. Daha sonra da konvolasyon katmanımız var. altmış dört filtre ile bir konvolasyon uyguluyoruz ve ReLU aktivasyon fonksiyonunu kullanıyoruz. Max pooling yaparak da en yüksek değeri seçiyoruz ve modelin boyutunu küçültüyoruz. Daha sonra L S T M katmanımız var. Bu altmış dört birimlik bir katman ve sıralı veriyi ileri ve geri yönde işliyoruz. Bundan sonraki katmanda yine L S T M katmanı ama bu sefer on altı birimlik. İleri ve geri yönü yine analiz yapacağız. Daha sonra tam bağlı yani dense katmanımız var. Ee, burada da altmış dört nöronlu bir dense katmanı kullanıyoruz ve ReLU aktivasyon fonksiyonu ile yapıyoruz bunu. Bundan sonra bir dropout katmanı ekliyoruz ki aşırı öğrenmeyi engelleyelim. Ee, burada da yüzde elli oranında bir dropout, e, ekliyoruz. En sonunda da çıktı katmanımız var. Bu katmanda da tek bir çıkış nöronu olan sigmoid aktivasyon ile sıfır ya da bir değerini tahmin ediyoruz. Modelimizi oluşturduktan sonra modelimizi compile ediyoruz. Aynı zamanda burada da erken durdurma ekliyoruz. Çünkü modelimizin aşırı öğrenmesini ve aşırı uyum sağlamasını engellemek istiyoruz. Daha sonra burada da modelimizi eğitiyoruz. Burada on beş tane epoch sonucunda yüzde doksan sekiz oranında bir doğruluk oranı elde ettik. Daha sonra modelimizi kaydediyoruz. Aynı şekilde tokenizer'ımızı da kaydediyoruz.
Burada model değerlendirmesi yapıyoruz. Burada da değerlendirdiğimiz modellerin sayısal verilerini yazdırıyoruz. Burada tekrar model değerlendirmesi yapıyoruz. Bu kısımda da değerlendirdiğimiz modelin confusion matrisini yazdırıyoruz. Burada da yüzde seksen ikilik doğru tahmin oranı alıyoruz. Burada X testini işliyoruz. Test verisini sekansa çevirip dolduruyoruz. Sonra tahminleri alıp hata matrisi ve sınıflandırma raporunu yazdırıyoruz. Sonra tekrardan confusion matrisi alıp doğru tahmin oranını yüzde seksen iki olarak buluyoruz. Burada metinlerin uzunluğunu gösteren bir grafik oluşturuyoruz. Burada da modelin eğitim sonuçlarını değerlendiren bir grafik oluşturuyoruz. Son olarak main kısmına geçiyoruz. Burada gerekli olan kütüphaneleri tanımlıyoruz. Burada stop words'leri alıyoruz. Burada da eğitilmiş modeli ve tokenizer'ı yüklüyoruz. Ee, sonra kullanıcıdan aldığımız metinleri ön işleme fonksiyonundan geçiriyoruz ve sonsuz döngüyle kullanıcıdan sürekli haber metni alıyoruz. Bu kısımda metin ön işleme, temizleme aşaması, metini sayısal verilere dönüştürme, modelle tahmin yapmayı yapıyoruz bu kısımda ve tahmin sonucunu kullanıcıya doğru ya da yanlış diye gösteriyoruz. Projemiz bu şekilde.
Umarım beğenmişsinizdir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.